Oğlum bana bir tane acılı sosis, bir tane de acılı sucuk verir misin? Tamam mı?
Peki. Tamam.
Teşekkür ederim.
Bir tane domates koyayım mı?
Bir tane domates koyabilirsin.
Bir tane de domates koyayım mı?
Tamam, hadi getir bakalım.
Hayır, daha çok koyacağım.
Daha olmadı mı?
Ne? Yok.
Ya bir tane de et koyar mısın onun içine?
Et kalmamış.
Var ya orada bir tane, ben görüyorum ya. Nasıl sen esnafsın? Sen beni mi kandırıyorsun?
Evet, kandırıyorum.
Kandırma beni ya.
Sana ne? Fazla değil.
Bize de mi yapıyorsun Malik? Babaya da mı yapıyorsun?
Ne?
Bize de mi yapıyorsun?
Evet, yap ya.
Oğlum etiketin kafandan büyük lan. Sen ne yapıyorsun orada küçük fare? Sen ne yapıyorsun orada?
Al bakalım.
Sen ne yapıyorsun orada? Teşekkür ederim. Bu pişmemiş ama.
Pişti.
Pişmemiş bu.
Tamam.
Bunu biraz pişir de getir hadi. Ben bunu çiğ yiyemem.
Al pişti.
Küçük fare.
Al. Al pişti. Al al. Al. Yan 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 hadi yan.
Sen nasıl? Hadi bir yiyelim bakalım. Ham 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 ham. Teşekkür ederim.
Tamam, onu diyeceksin.
Buyurun.
Acı mı?
Acı.
Ne?
Tamam. Bir tane daha sosis istiyorum ben.
Tamam.
Melih. Küçük fare. Ne yapıyorsun sen? Kay. Pişt. Melih de Melih. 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 Aleyküm. Kakeki. Uy. Uy. O da oynuyor da. Hadi bakalım. Ne getirdin?
Al.
Sosislere bak ya. Hani ekmek yok mu?
Bir tane de aç. He?
Ekmek.
Ver.
Ha. Ekmek arası ver ya.
Ekmek unuttum ben. Nasıl ekmeksiz alırım? Al ekmek burada.
Ne et o et. Eti de ver. Eline sağlık usta baş, çok güzel olmuş. Al.
Teşekkür ederim. Bir daha bir tane de şey istiyor musun?
Tamam, benim param kalmadı.
Para da yoksa yemek de yok.
Param kalmadı.
Çabuk paranı al.
Yok işte, para yok. İşe gitmedim ki, para kazanamadım.
Para kazanmazsan yoksa sana ceza yazarım.
Yaz.
Tamam, bir şey yok.
<laughs> Tamam. Ne cezası? Cezamız ne polis bey?
Aha. Melek. Aşkısı. Nereye gel? Abi bana ceza mı verecek? Gel kurtar beni. Ay düşürdü. Melek de melek, gıgısı de gıgısı. Ay ay ay. Hadi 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 hadi. Hani cezam ne lan? Bu mu cezam?
Evet.
Ne yapacağım bunu?
Sana
Oğlum şunu kaldır la kaldır. Ayıp. Üstüne çıkarmış. Malik ne yapıyorsun? Öyle açılmaz ki o.
Açılır.
Açılır. Zaten var ya içeride bir tane, onu niye açtın? Var ya aynısından Malik. İyi bakalım. Hadi çüz yap kameraya.
Tschüss.
Öptüm yap.
Öptüm.